Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, parti örgütündeki değerli yol arkadaşlarım, sayın belediye başkanlarım. Sevgili bayanlar, baylar ve geleceğimizin vizyonu gençler, hoş geldiniz. Çok kuvvetli 26 milletvekili aday adayıyla beraber olmak acayip güzel. Dinliyorum, yerden göğe haklısınız ve hepinizin söylediklerinize aynen katılıyorum. Denden diyorum hepinize. Geç çıkmanın hem avantajı var hem dezavantajı var. Avantajı var, gördüm. Dezavantajı bana söyleyecek pek kelime kalmadı. O yüzden yapmam gereken tek şey kendimi anlatmak. Hepinizin siyasi söylemlerinize katıldığım için bugün buradayım. Hepinizin söylemlerini destekliyor ve alkışlıyorum. Ben Yusuf Murat Genç, Ürgüplü bir ailenin Ege'de büyümüş evladıyım. Öğrenim hayatımı İstanbul'da ve İzmir'de tamamladım. Orijinal iki tane üniversite diplomam var. Biri İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği, diğeri Anadolu Üniversitesi Emlak ve Emlak Yönetimi. 12 yaşımdan beri okuldan boş bulduğum her anı iş ve ticaret ile geçiriyorum. Mühendislik ve ticaret arasında mekik dokuduğum bir meslek hayatına sahibim. Yaklaşık bugüne kadar şirketlerimde 1000 civarında iş kadını ve iş adamını ticari hayata ya başlattım ya da mevcut durumlarını geliştirdim. Hayattaki en büyük şansım bugün aramızda olan Ebru, en büyük şansım bugün aramızda olan Ebru ile tanışmaktı. Şu söylerken bile heyecanlanıyorum ya. <laughs> Hala. <laughs> Kendisi Anadolu Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunudur. O da orijinal mezuniyet belgesine sahiptir. 13 ve 18 yaşlarında Arda ve Tuna adında iki oğlumuz var. İkisi de orijinallik peşine koşturuyorlar. İş hayatında sistem yaratmak ve inovatif düşünceleri hayata geçirmek benim en çok değer verdiğim prensibimdir. Bu da şirketlerimin başarısında çok önemli rol oynadı. Benim göz ağrım olan şu anda 20 yıldır büyük emekler vererek oluşturduğumuz Remax Paşa 7 ofis açılarak Kuşadası, Davutlar, Aydın, İzmir, Bodrum, İstanbul, Yalıkavak'ta olmak üzere 200 kişilik bir ekibe ulaştı. Ve iki kere gerek ofis sayısında gerek çalışan sayısında dünya birinciliği almış bir marka haline geldi.
4 yıllık Ar-Ge sonunda hala şu anda Aydın Teknokent'te faaliyetini sürdüren ve bu sene adımlarını atmaya başlayan Mekik.org şirketiyle Türkiye'nin ilk dijital kütüphanesini kurdum. Ve bu dijital kütüphanedeki hedefim sanayi ve ticari alandaki bütün KOBİ'lere marka yaratmaları için bilgilerini hafızalama, depolama, sorgulama ve yönetme şansı vermektir. Bunun yanında inşaat mühendisliğinden mezun olduğumu söylemiştim. Ve sektör, gayrimenkul sektöründe olduğum için de depreme dayanıksız çok fazla sayıda ve tehlikede ev olduğunu görünce sadece sembolik amaçlı Vakana İnşaat amaçlı diye bir şirket kurdum. 2009 yılından beri depreme dayanıklı birinci felsefemiz olmak üzere gayrimenkul üretimi de yapıyoruz. Kendim ile ilgili söyleyebileceklerimde biri de en gurur duyduğum şeylerden bir tanesi de Maltepe Asker Lisesi'nde zaman geçirmiş olmam. Ve bu Maltepe Asker Lisesi'nde aldığım Atatürk doktrini bütün hücrelerime girmiş vaziyette. Keza bu da benim şirketteki iş hayatıma ve normal olarak teknolojime yansımış vaziyette. Almanya'da aldığım iş disiplini ve yaratıcılıklarım bugünkü başarılarımda önemli rol oynamaktadır. Bazı sosyal faaliyetlerde de bulundum ama bunların içerisinde hepsini tek tek size saymak istemiyorum. En gurur duyduğum, en iftiharla çocuklarıma hatta torunlarıma bile anlatacağım 2009 yılında Kuşadası Körfezi'ne attığımız ekolojik çalışmalarda büyük takdir gören, daha sonra Sayın Özlem Başkanımın da devam ettiği Resif projesidir. Resif projesiyle bu resifler deniz altında balıkların yuva yapması, yavrulaması için yapılmış alanlardır. Balıkların doğal ortamda üremesini ve çoğalmasını sağlamaktadır. Ve bu şu andaki Kuşadası'nda dalgıçların ve balıkçıların çok sevdiği bir yer haline gelmeye başladı. Ve çok güzel balıklar elde ediyorlar. 2009'dan bugüne kadar yaklaşık bir 13 yıl içerisinde. Ve artık bilgi ve deneyimimi ticaret dışında bir yerde değerlendirmemin zamanı geldi. Çünkü yurt genelinde gelecek nesillere, vizyonumuza, yani çocuklarımıza yararlı olmak için sadece para pul gerekmiyor. Bugün siyasetin en kuvvetli örgütüyle, yani sizlerle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girerek İkinci yüzyılın inşasında yer almak istiyorum. Bugün siyasetimizin ve geleceğimizin karar noktasına gelen bu seçimler bir nevi halk oylaması durumuna gelmiştir. Demokrasimiz parlamenter sistemi temsil eden 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde hak, hukuk, adalet sağlamak için yeni sistem değişikliği için, yani eski bildiğimiz parlamenter sistem için %50+1 almak zorundadır. Hepimize düşen vazife sahalara inmek, her gün birileriyle temas edip kendimizi ortaya çıkartmaktır. Bunun için oluşturulan Millet İttifakı'nın bileşenleriyle çıktığımız bu yolda sen, ben değil, biz olarak bu sistemi değiştireceğiz ve saltanat düzenini sona erdireceğiz. Ve ben ikinci yüzyılın inşası için, ikinci yüzyılda da halkımızın bir daha bu duruma düşmemesi için, minnet kimseye minnet etmemesi için, hane halkının gelirini artırmak için benim en önemli mücadelemi hane halkının gelirine yapacağım. Çünkü geliri düzgün olan hane halkı hiç kimsenin boyunduruğuna girmez. Kendi fikrinin boyunduruğuna girer.
Yusuf Bey, süremizi bayağı aştık.
Tamam, o zaman son toparlıyorum başkanım, kusura bakmayın. Örneğin gene projelerimden biri olan salyangoz gibi yüksek katma değerli ürünleri çiftçilerimizden başlayarak bir sürü inovatif Ar-Ge merkezleri kurarak sanayinin ve teknolojinin kalkınmasına öncülük etmek için aranızdayım. En önemlisi de, bağlıyorum başkanım, bir saniyenizi alacağım. Ve en önemlisi de hücrelerimde var olan ve benim beynimde çınlayan 12 yaşından beri her yerimde bulunan şu cümleyle kapatmak istiyorum. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir diyen Şimal Yıldızım Mustafa Kemal'in söylemlerini yerine getirmek istemekteyim. Bu yüzden sizlerle beraber yola çıktım. Teşekkür ediyorum hepinize. Teşekkür ederim.